Merhaba, ben Zümra Balcı. Şimdi sizinle Newton sıvısı deneyini yapacağız. Önce nişastayı döküyoruz. Bir kaşık daha alalım. Bence bu kadar yeter. Şu kadar.
Hı hı.
Değil mi? Tamam. Sonra da suyu dökelim bir yavaş yavaş.
Az dök. Tamam.
Tamam. Şimdi de karıştırıyoruz.
Sıvı oldu herhalde. Biraz daha nişasta al.
Evet, biraz daha nişasta koymamız lazım.
At hepsini.
Tamam. Bakalım. Biraz alınmıyor gibi geldi bana.
Hı hı. Evet, karıştır.
Biraz katılaşmaya başladım.
Biraz daha herhalde nişasta atman gerekiyor.
Evet.
Çok az.
Şöyle elimle mi alayım?
Yok, şunu da alabilirsin. Ucuyla.
Yeter, değil mi?
Biraz daha at.
Şöyle koyalım. Bakın arkadaşlar, sert aldığım zaman katı, yumuşak bıraktığım katı oluyor böyle sert kuvvet uygulandığında, ama yumuşak bıraktığımda sıvı oluyor.
Al, sık elini. Hı hı.
Mesela şöyle.
Evet. Şimdi sıvı, yumuşak bırak.
Şimdi yumuşak bırakınca sıvı oluyor. Böyle mesela. Ama böyle kuvvet uygulandığında sert bir kuvvet böyle oluyor.
Yani bu madde ne katı ne de sıvı maddeymiş, değil mi?
Mesela evet, mesela şöyle yaptığımızda girmiyor ama yumuşak yaptığımızda şöyle göstereyim, giriyor.
Serbest bırak şimdi.
Deneyimiz bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.